Selam millet, ben İlhami. The Long Dark'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. En son Lily'nin kasasını açıyorduk. Gidip o kasaya bir bakalım. Bu arada videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bunlar benim için çok önemli şeyler. Bunu muhtemelen Kurban Bayramı 3. günü atacağım. O yüzden Kurban Bayramımız mübarek olsun.
I'm not sure I can carry much more.
Taşırsın, aslansın, kaplansın. Ben sana güveniyorum Mackenzie. Hemen şunu giyelim. Bir de onaralım. Onar. Tamamdır. Yak bir tane daha. Çıkalım buradan. Yolculuk başlasın. Ozan'a ben gidiyorum ha. Bir daha görüşemeyebiliriz. Tamam. Hemen bir yemek yiyelim. Burada hemen bir tane sağlam konserveden bunu seç. Götür. Afiyet olsun. Hadi gidelim. Isınma bonusu da aldım. Yolculuk başlasın. Ha bu arada kasayı açacağım demiştim. Hemen şuradan kasayı açayım ben. Şifresini hala bilmiyorum. Neyse deneyerek öğrenirim. İlk baştan şey yaptım. Gereksiz, gereksiz, gereksiz.
What have we here?
Bunların hepsi gereksiz. Yolda bulunacak şeyler bunlar. Biz yolculuğumuza devam edelim. Şu dolabı da açayım. Açmamışım. Ya bak bunlar daha gerekli eşyalar.
Yol bu taraftan mıydı? Değil. Bu taraf. Bozana'nın isteğini de yapayım da. Ondan sonra ayrılalım buradan. Bir daha Milton'a gelmeyelim. Yolculuk da bayağı uzun sürüyor. Git git bitmiyor. Bir de bunun geri dönüşü var. Çünkü bak daha yeni gördüm. Tam bu tarafa gitmem gerekiyor. Milton'dan çıkmak için. Neyse, Bozana'nın son isteğini yerine getireyim de. O benim için daha önemli şu an. Artık ısınamıyoruz. Ne olur ne olmaz. Şöyle etrafa bakmayayım da kurt falan gelirse. Olmadı dibime sıkarım gelmesin diye. Bakın kurt uluma sesi geliyor. Bir yerden geliyor. Ama uzakta hala. Yakınlaşırsa sonum olur. Kiliseyi gördüm. Hızlıca bir kiliseye bakayım. Ondan sonra da Lili'nin mezarını bulayım. Lili. Son isteği yerine getireyim.
Güzel fişek varmış. Papazın notunu aldım. Hadi yak. Heh. Önemli bir şey yok. Ha, bakın burada hızlandırıcı varmış. Aldığım iyi oldu. Dışarıda çok ihtiyacımıza yarıyor çünkü. Liseden ayrı. Her ihtimale karşı silah çek. Doluymuş silah, tamam. Mezarlığa geldik. Burada bir yerde o zaman Lil'in mezarı. Bayağı renklendirmişler mezarı. Rahat bulalım diye. Güzel, son dileği de yerine getirdik. Yolu çok uzatır mı diye bakıyorum da. Bir gidip bakalım ya. Belki önemli bir şeyler vardı. Bu arada ne kadar ağırım. 37 kilo taşıyorum üzerimde. Neyse bunu kapalı bir alanda yapayım. O Mackenzie üşümeye başladı. Bu işte sonumu getirir. Dayan koca yürekli adam. Üşümenin sırası değil şu an. Oyunda sürekli kayıt alıyor. Kesin başımıza bir iş gelecek. Öyle bir his uyandırdı. Burada bir mağara var. Milt. Oo, yol daha bitmiyor. Düz mü devam edeceğim? Düz yolumuzdan devam edelim.
Yol kapalı mı? Sanki öyle görünüyor. Ama eğilip geçebilecekmişim gibi de duruyor. Böyle eğilsem. Kalk bakayım. Kalkamıyor. Tamam. Hadi buradan devam. Aman kurt gelmesin de. Elimde doğru düzgün silah yok. İyiyken işaret fişeğinden korkuyor da kaçıyor. Neydi bunun ismi? İşaret fişeği değil miydi ya? O çubuğun ismi de işaret fişeği olarak geçiyor ya. Nerede? Nerede? Bu tarafta olamaz. Buradan bir yerden geldi. Ha bak uzakta.
Can't feel my feet. Looks like I made it through another night.
Aynen bir gece daha atlat. 2 dakika haritaya bakacağım. Sakın saldırayım saldırayım demeyin. Tamam, gene yolumuz uzun. Dümdüz devam ediyoruz. Neredesin? Uzaktasın, tamam. Kal orada. Kal orada. Gelme. Nasıl bir korku oluşturduysa. İki kere kurt saldırdı ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey mümkün mü?
I could eat anything.
Gene yordum ben bunu. Burada ısınabilir misin? Pek ısınıyormuş gibi duruyor. Ne güzel bonus geldi. İyi beslendim bonusu. Isınmıyor mu? Isınmıyor.
Damn, I'm freezing.
Hazır gelmişken şunlara da bakayım da. Bunlar da çok ağır ya. Parçalasın. Oh, candan götürüyor. Bu iyi olmadı. Hemen şuraya bir ateş yakayım bari. Yak. Hemen yansa da bir an önce ısınsam ve yanmadı.
Come on.
Bir kez daha deneyeceğim. Olmadı, hızlandırıcıyla deneyeceğim. Bu sefer oldu. Bir tane konserve açayım bari. Aç. Gel bakalım. Afiyet olsun. Böyle biraz daha yakıp bekle. Bu arada çubuğum kalmamış. 42 dakikası var. O zamana kadar ben şunu parçalayayım. Bir tek sıcaklığıyla koruması var. Topla ya, topla.
Güzel, hipotermi de bitti. Ateş de bitti. Yola devam edelim. Biraz su içsene. Oh, götür. Lıkır lıkır. Yola devam. Biraz şöyle koş biraz.
I'd eat anything right about now.
Tersine mi gidiyorsun? Yolu şaşırdım ya. Geldik madem bir bakalım. Boş. Tabii ki. Ben çubuğu da toplayayım da lazım olur. Koşturuyorum, nefes nefese kalıyor. Sürekli kulağıma koşturmuyorum. Can sıkıntısından biz ölüyoruz.
Now to find that secret stash.
Aynen onun için geldim zaten.
Aha! Here it is.
Ve buldum.
I'll be hungry later.
Oh oh oh. Bak bu iyi oldu işte. Arabanın içinde bir şey var mı? Arabalar niye hep boş oldu? Neyse millet, burada kalalım. Bir dahaki bölüm buradan devam ettiririz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.